Ne düşünüyorsun?
Düğünü düşünüyorum Kemal, ne düşüneceğim?
Evet. Çok işimiz var. Daha çiftliğin tadilatını bitireceğim. Düğünü köyde yapalım diyorum. Ne dersin?
Çiftliğe taşındım ya Kemal. Orada yaşarız artık. Ötekine lüzum yok. Hem düğünü de büyük kulüpte yaparız diye düşündüm.
Büyük kulüpte mi? Ben büyük kulüpte nasıl düğün yaparım Güllü?
Ben halledeceğim, merak etme.
Ne demek ben halledeceğim? Düğünü sana mı yaptıracağım yani? Olmaz öyle şey. Mümkün değil, unut gitsin. Güllü, orası Dinç Aslan çiftliği. Ben oraya gelemem, orada yaşayamam. Bunu daha önce de söylemiştim sana.
İyi ama neden? Orası bizim çiftliğimiz. Artık ayrı gayrı mı var aramızda Kemal? Hem Muzaffer Ali'nin orada ne kadar yaşamasını istediğimi biliyorsun. Ne olursun üzme beni.
Güllü, insanlar ne düşünecek peki? Ha? Beni de Orhan denen şerefsizle bir tutmayacaklar mı? Paranın peşinde koştuğumu düşünmeyecekler mi?
Ben bugünü kaç kere hayal ettim biliyor musun? Bir zamanlar kapı dışarı edildiğimiz o büyük kulüpte evlenmek istiyorum seninle. Herkese ibret olsun diye. Gururla başımız dik çıkalım istiyorum oradan. Bunun nesi yanlış? Bizim utanacak bir şeyimiz yok Kemal. Bundan böyle ayrı gayrımız da yok. Çiftlikte, tarlalarda ortak. Onun sorunları da ortak. Ne var bunda?
Anlamıyorsun Güllü. Gerçekten anlamıyorsun. Ben Muzaffer Dinçaslan değilim. Ben Kemal Şahin'im, Kemal'im ben, Kemal. Onun sahip olduğu şeylere benimmiş gibi davranamam, yapamam böyle bir şey.
Öyle mi? Demek Muzaffer'e ait her şeyi yok sayacağım. Öyle mi? Oğlumu da, Muzaffer Ali'yi de, her şeyi de öyle mi?
Güllü, ben öyle bir şey demek istemedim.
Hayır Kemal. Tam da öyle bir şey söyledin.
Gülizar, sen burada ne arıyorsun?
Ay ben şey, söyleme sahiptir kendime yeni entari aldım da.
Aa, güle güle kullan, sağlıkla kullan. Bak, ben de kendime yeni pantol aldım eskiciden. Ya öbürü gibi değil tabii. Bu da benim pek içime sinmedi ama ne yapak? Artık bir gün çok zenginlersek yeni bir şeyler alırız. <laughs>
Ya ben sana bir şey soracağım. Sabahına sen niye kavga ediyordun Hafız Efendi ile?
Ya bırak ya, aman. Neymiş? Ben seni zorla çalıştırıyorum diye kafaya takmış. Laf işte.
Ya öyle mi?
He öyle. Yok, sen çok namuslu bir kadınmışsın. Sanki namus karın doyuruyor. Bana namusuyla zengin olmuş bir kişi göster Gülizar. Şu gözlükleri çıtır çıtır yiyeceğim ya. Sen onları boş ver şimdi. Şu dün gece gelen herif vardı ya, o bu gece gene geliyormuş. Hem de daha kalabalık. Artık bir hoş sohbet yaparsın değil mi?
Güllü, ben seninle evlenmek istiyorum.
Ben de seninle evlenmek istiyorum Kemal.
E, o vakit
Denizi geçtik, derede mi boğulalım Allah aşkına?
ben Ali'nin babası olmak istiyorum. İnsanların ne düşündüğü umurumda değil. Gerisi mühim değil.
Benim de. Benim de umurumda değil. Sen ne istersen öyle olsun.
Hayır. Sen nasıl istersen öyle olsun. Yeter ki üzülme. Tamam?
Ördek sen göle gel gelin gelin gelin. Şahin isen gola gel aman. Şahin isen gola gel aman. Hakikatli yar sen gelin gelin gelin. El ettiğim yere gel aman. El ettiğim yere gel aman. Bir Bir geri, yavaş yavaş gel beri, gerdandan akan teri, oy kadehe ver beri.
Hoş geldiniz.
Bir ileri bir geri, yavaş yavaş gel beri, gerdandan akan teri, oy kadehe ver beri.
Buyurun geçin. Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni. Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni.
Gülizar. Ne oluyor Gülizar? Neden oturmuyorsun adamların masasına?
İstemiyorum.
Canım ne olur otursan adamlar bir ton bahşiş verecekler. Kötü mü?
Ya vereceklerse ne yapayım? Sen beni şarkıcı diye getirdim buraya baba. Şarkımı söyler giderim. Zengin olmayacaksam da namussuz da olmayacağım. Anlıyor musun beni Reşit Efendi?
Amma naz yaptın güzelim. Otur hele.
Ay bıraksana kolumu ya. Oturmuyorum işte.
Dün oturuyormuşsun ama demek bizi beğenmedin.
He beğenmedim var mı? Keyfimin kahyası mısınız? Zorlanma ya.
Zorlan ulan zorlan.
Dokunmayın ona! Geri durun!
Sen kimsin lan?
Aa, kabak sen ne arıyorsun burada ya?
Eceline mi susadın sen?
Ulan bu kadının yanında bir daha birinizi görürsem yakarım ki!
Ay ay yapmayın, dokunmayın ona. Ay bırakın ne olursunuz.
Ne oluyor burada? Ayrılın! Senin vesikan var mı?
Vesika mı? Ne vesikası?
Yürü karakola. Hadi.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.